Deniz Gezmiş, Türk Marksist-Leninist öğrenci lideri. bin dokuz yüz altmış beşte Türkiye İşçi Partisi'ne üye olur. bin dokuz yüz altmış sekizde altıncı Filo protestolarına katılır. Olaylardan dolayı öğrencileri ayaklandırmaya teşvik suçundan yakalama kararı çıkarılır ve otuz Temmuz bin dokuz yüz altmış sekizde tutuklanır. Kasım bin dokuz yüz altmış sekizde yeni A B D elçisi Robert Komer'ı protesto ettiği için tekrar tutuklanır. yirmi altı Aralık bin dokuz yüz altmış sekizde Oya Sencer'in doktora tezinin kabul edilmemesi üzerine protestoları organize eden öğrenciler arasında olduğu için hakkında tutuklama verildi ve üniversite süresiz kapatıldı. İstanbul Üniversitesi'nin kütüphanesinde sol görüşlü Vedat Demircioğlu ismini vermeleri üzerine sağ görüşlü öğrencilerle aralarında çıkan kavgada karıştıktan sonra on sekiz Mart bin dokuz yüz altmış dokuzda tutuklanır. Üniversite reform tasarısını desteklemek için öğrenciler ve akademisyenler tarafından Mayıs bin dokuz yüz altmış dokuzda protestolar başladı. İstanbul Üniversitesi işgaline liderlik eder. Sönümlenmeyen olaylardan dolayı üniversite yönetimi Haziran bin dokuz yüz altmış dokuzda polis nezaretinde sınav yapılması kararından sonra protestolar şiddetlendi. Güvenlik kuvvetlerinin üniversiteye müdahalesi sırasında polis ve öğrenciler yaralandı. Hakkında tekrar tutuklama kararı verildi. bin dokuz yüz altmış dokuzda Filistin'de bulunan Filistin Demokratik Halk Kurtuluş Cephesi'nin gerilla kampına silahlı eğitim almak ve F D H K C üyeleri ile aynı safta savaşmak için gitti. yirmi Aralık bin dokuz yüz altmış dokuzda yakalandı. on sekiz Eylül bin dokuz yüz yetmişe kadar tutuklu kaldı. İstanbul Hukuk Fakültesi'nden kanun dışı eylemlere katıldığı için ihraç edilir. Bursa cezaevine tahliye edildikten sonra askeri alınır Sancak'ta Sivas'a sevki sırasında askerden kaçar. Silahlı Marksist-Leninist örgüt Türkiye Halk Kurtuluş Ordusu'nu kurdu. yirmi dokuz Aralık bin dokuz yüz yetmişte Yusuf Aslan'ın çaldığı bir otomobile giderken Amerika Birleşik Devletleri Elçiliği önünde Kavaklıdere Polis Kulübesi'ni kurşunlarlar. İki polis ağır yaralanır. on bir Ocak bin dokuz yüz yetmiş birde Türkiye İş Bankası Emek Şubesi soygununu gerçekleştirirler. dört Mart bin dokuz yüz yetmiş bir günü dört Amerikalıyı kaçırır, bir bildiri yayınlanarak dört yüz bin dolar fidye ve tüm devrimcilerin serbest bırakılmasını ister. Güvenlik güçleri beş Mart'ta kendisi ve Amerikalıları bulmak için T H K O'nun karargahı sayılan ODTÜ'yü kuşattı. Öğrencileri güvenlik güçleri arasında çatışma çıktı. dokuz saat süren çatışmada biri komando er Mevlüt Meriç olmak üzere üç kişi öldü, yirmi altı kişi yaralandı. Üniversite süresiz kapatıldı. dokuz Mart Amerikalıları serbest bıraktı. on iki Mart bin dokuz yüz yetmiş bir muhtırasının ardından yakalanarak yargılandı ve idama mahkum edildi. Ertesi yıl Yusuf Aslan ve Hüseyin İnan'la aynı gün infaz edildi. Ailesi ve ilk yıllarında Deniz Gezmiş yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz kırk yedide Ankara'nın Ayaş ilçesinde doğar. Doğa, baba tarafından kökeni Rize'nin İkizdere ilçesine bağlı Cimil, Başköy köyündendir. Babası Ilıca Azizi Erzurum nüfusuna kayıtlı ilköğretim müfettişi Cemil Gezmiş, annesi Erzurum'un Tortum ilçesinde ilkokul öğretmeni Mukaddes Gezmiş'tir. Ailenin üç erkek çocuğundan ikincisiydi. Ağabeyi Bora Gezmiş, hukuk fakültesinden ayrılıp bankacılık yapmıştı. Kardeşi Hamdi Gezmiş ise mali müşavirdi.
Deniz Gezmiş İlkokulu Sivas'ın Yıldızeli ilçesinde, ardından Sivas merkezde o dönem Çifte Minareli Medrese'nin eyvanının yerinde bulunan Selçuk İlkokulu'nda ve ortaokulu ise yine de ilde Atatürk Ortaokulu'nda okumuştur. Pek çok kaynakta yazıldığı gibi aksine Şarkışla'da öğrenim görmemiştir. Ancak altı yaşına kadar bu ilçede kaldığına dair bilgiler mevcuttur. Liseyi İstanbul'da Haydarpaşa Lisesi'nde okumuş, henüz lise öğrencisindeyken sol düşünceyle tanıştı ve kendini döneminin eylemleri içinde bulur. on iki Mart muhtırası olduktan üç gün sonra yani on beş Mart bin dokuz yüz yetmiş bir'de bir motosikletle Deniz Gezmiş ve Yusuf Aslan, diğer motosikletle ise Sinan Cemgil ile yola çıkarlar. Sinan Cemgil daha sonra yol ayrımında Nurhak'a doğru yol aldı. Deniz Gezmiş Yusuf Aslan ile birlikte Malatya'ya gitmek amacıyla yolda gider ilerlerken Sivas girişinde çevirme olduğunu haber almaları üzerine yönlerini Şarkışla'ya çevirdiler. Şarkışla'ya yaklaşık yirmi kilometre kala bozulan motosikleti iterek ilçeye götürdüler. Şarkışla'da motosiklet kiraladıkları bir jipe yükledikten kısa bir süre sonra bekçinin aldığı bir ihbar sonucu askerlerin gelmesi üzerine çıkan çatışmada Aslan yaralanarak yere düşünce Deniz Gezmiş tek başına kaçmaya devam etti. Kaçabilmek için bir astsubayın evine zorla girerek kapısının önünde duran arabasının kendisiyle birlikte binmesini sağladı. Astsubayın karısı kapıyı kapatmaya çalıştığı esnada kapıya ateş ederek kadının elinin yaralanmasına neden oldu. Astsubay Başçavuş İbrahim Fırıncı'yı rehin aldı. Gezmiş on altı Mart bin dokuz yüz yetmiş bir günü Salı günü Sivas'ın Gemerek ilçesine etrafı sarılarak yakalandı ve Kayseri'ye getirildi ve Kayseri Valisi Abdullah Asım İğnecilerin karşısına çıkarıldı. Burada Ankara'ya dönemin İçişleri Bakanı Haldun Menteşeoğlu'nun makamına götürüldü. Mahkemesi on altı Temmuz bin dokuz yüz yetmiş bir günü Altındağ Veteriner Okulu binasında Tuğgeneral Ali Elverdi Başkanlığı'na Baki Tuğ Savcılığında Ankara Sıkıyönetim Komutanlığı birinci Nolu Mahkemesi'nde başlayıp dokuz Ekim bin dokuz yüz yetmiş bir günü bitti. Deniz Gezmiş ve arkadaşları on altı Temmuz bin dokuz yüz yetmiş bir'de başlayan T H K O birinci davasında T C K'nın yüz kırk altıncı maddesi ihlal ettikleri gerekçesiyle dokuz Ekim bin dokuz yüz yetmiş bir yüz kırk altı bölü bir maddesi uyarınca idam cezasına çarptırıldı. Mahkeme kararı Deniz Gezmiş Yusuf Aslan, mahkememiz Türkiye Cumhuriyeti Anayasası tamamı bir kısmı tağyir, tebdil veya ilgaya cebren teşebbüs suçunu işlediğinizi sabit gördü. Türk Ceza Kanunu'nun yüz kırk altı bir maddesi uyarınca ölüm cezası ile tecziniyeniz'e karar verildi. Hüküm bir hafta içinde kabili temyizdir. Tutukluluğunuzun devam edecektir. yirmi dört Nisan bin dokuz yüz yetmiş iki Pazartesi günü yapılan meclis oturumunda C H P lideri İsmet İnönü yirmi yedi Mayıs'tan sonra idama mahkum edilenlerin idam edilmemeleri için bir parti olarak var güçleriyle çalıştıklarını, siyasi suçlardan dolayı idam olmamasını, yeni bir kanun çıkarılmasını önerdi ve şöyle devam etti. Suçluların cezaları müebbet hapse çevrilmelidir. Nihayet bunlar genç, tecrübesiz, taşkın insanlardır. Taşkınlıklarının hiçbir netice veremeyeceği kendilerine ve emsallerine öğretilmiştir.
Konuşmalarından sonra yapılan oylamada Deniz Gezmiş ve arkadaşlarının idam kararı kırk sekiz ret oyuna karşılık iki yüz yetmiş üç kabul oyu ile meclis tarafından onaylanır. İsmet İnönü ve Bülent Ecevit ret oyu verir, Süleyman Demirel ve Alparslan Türkeş ise kabul oyu kullandılar. Necmettin Erbakan ise oylamaya katılmaz. Cumhurbaşkanı Cevdet Sunay da idamları onayladı. İsmet İnönü C H P adına Anayasa Mahkemesi'ne itiraz etti. Muhalefet şerhleriyle birlikte karar usul yönünden iptal edildi. İptal kararı üzerine yeniden toplanan meclis oy çoğunluğuyla idam kararını yeniden onaylar. İdama tanık olan avukatı Halit Çelenk'e göre İsa ise son sözleri şöyleydi. Türkiye, yaşasın Türkiye, yaşasın Marksizm, Leninizm yüce ideolojisi, yaşasın Türk ve Kürt halklarının bağımsız mücadelesi, kahrolsun emperyalizm, yaşasın tam bağımsız Türkiye, yaşasın işçiler ve köylüler. Deniz Gezmiş idamından sonra bayraklaşarak solun devrim mücadelesinin çok önemli bir sembolü oldu. Birçok sol örgütün başka konularda farklı fikirde olmalarına rağmen mutabık kaldıkları nadir konudan birisi de Deniz Gezmiş'in devrim önderliğidir. Olaydan on beş yıl sonra Süleyman Demirel bir gazeteciye verdiği demeçte idamlar için Soğuk Savaş'ın talihsiz olaylarından biri yorumunu yapar. Deniz Gezmiş'in son mektubu ise şöyledir. Baba, mektup elinize geçmiş olduğu zaman aranızdan ayrılmış bulunuyorum. Ben ne kadar üzülmeyin dersem yine de üzüleceğinizi biliyorum. Fakat bu durumu metanetle karşılamanı istiyorum. İnsanlar doğar, büyür, yaşar, ölürler. Önemli olan çok yaşamak değil, yaşadığı süre içinde fazla şeyler yapabilmektir. Bu nedenle ben erken gitmeyi normal karşılıyor ve kaldı ki benden evvel giden arkadaşlarım hiçbir zaman ölüm karşısında tereddüt etmemişlerdir. Benim de tereddüte düşmeyeceğimden şüphen olmasın. Oğlun ölüm karşısında aciz ve çaresiz kalmış değildir. O bu yola bilerek girdi ve sonunun da bu olduğunu biliyordu. Seninle düşüncelerimiz ayrı ama beni anlayacağını tahmin ediyorum. Sadece senin değil, Türkiye'de yaşayan Kürt ve Türk halklarının da anlayacağına inanıyorum. Cenazem için avukatlarıma gerekli talimatı verdim. Ayrıca savcıya da bildireceğim Ankara'da bin dokuz yüz altmış dokuzda ölen arkadaşım Taylan Özgür'ün yanına gömülmek istiyorum. Onun cenazemi İstanbul'a götürmeye kalkma. Annemi teselli etmek sana düşüyor. Kitaplarımı küçük kardeşime bırakıyorum. Kendisine özellikle tembih et. Onun bilim adamı olmasını istiyorum. Bilimle uğraşsın ve unutmasın ki bilimle uğraşmak da bir yerde insanlığa hizmet etmektir. Son anda yaptıklarımdan en ufak bir pişmanlık duymadığımı belirtir, seni ve annemi, ağabeyimi, kardeşimi devrimciliğimin olanca ateşiyle kucaklarım. Oğlun Deniz Gezmiş.